Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gülen Sakız Ağacı kitabını özetleyeceğim. Bu kitabın yazarı Koray Avcı Çakman. Bu kitap yüz on iki sayfadan oluşmaktadır. Çok uzatmadan geçelim. Bir gün Türkçe öğretmeni çocukluk nedir diye bir proje ödevi veriyor. Sınıfın en yaramazı olan Ali, "Hocam bu çocuk oyuncağı" demiş. Tabii herkes çok sevinmişti çünkü hocanın böyle bir kolay proje ödevi vereceğini kimseyi düşünmezdi. Ama sevinçleri yarıya sürdü. Hoca, öyle kısacık bir şey yazmayacaksınız. Uzun uzun anlatacaksınız ve en az otuz sayfalı olmalı. Yazdıklarınızı da sınıfta okuyacaksınız demiş. Biraz önceki neşeli sesler yerine oflamalar başlamış. Hoca bir hafta süre vermiş. Bu kadar zaman yeter de artar bile demiş. Arda serviste düşünüp durmuş. Ne yazacağım, nasıl anlatacağım diye. Arda eve gidince babasına sormuş. Baba, çocukluk ne demek? Babası, ne demek olacak oğlum? Çocukluk demek rahatlık, rahatlık demek. Arda hemen atlamış. Baba nasıl rahatlık demiş. Okula gidiyoruz, bir sürü ödev yapıyoruz demiş. Arda babasına demiş. Baba sen çocukluğunu unutmuşsun galiba demiş. Arda da ablasının yanına gitmiş. Her zamanki gibi ablası saçıyla uğraşıyormuş. Daha geçen saçı dümdüzmüş. Şimdi de saçlarını kıvır kıvır yapmış ve saçı kuş yuvasına benzemiş. Ablasına hemen sormuş. Abla, çocukluk ne demek? Ablası, çocukluk demek maydanoz gibi her yerde bitmek demek. Arda, ama ben maydanozları sevmem demiş. Ve ablası elindeki tarakla kapıyı hemen yüzüne kapayıvermiş. Arda babaannesinin yanına gitmiş. Babaannesine sormuş. Babaanne, çocukluk ne demek? Babaannesi tabii her zamanki gibi rengarenk ipleriyle yine oya yapıyormuş. Babaannesi, ah gidi ah, ne demek olacak? Mini minicik bebe demek. Baban el kadardı doğduğunda. Baban hiç ninnisiz uyumazmış. Ey gidey demiş babaannesi. Arda'nın babasının en çok sevdiği ninni buymuş. Dandini dandinin dastanıymış. Babaannesi ninniyi söylerken Arda uyuyakalmış. Sabah uyanınca kahvaltıda annesine sormuş hemen. Anne, çocukluk ne demek? Annesinin gözünden uyku damlıyormuş. Annesi elindeki ekmeğe reçel sürüyordu. Çocukluk rahatlık demek demiş. Elindeki reçeli ekmeğe ağzına sokuşturuvermiş.
Okuldayken, derste, teneffüste, oyun derken proje ödevini unutuvermiş ve servise binmiş. Kara kara düşünürken uyuyakalmış. Rüyasında annesi ve babası iki küçücük bir bebek olmuş. Bu şekilde söylüyorlarmış. Kaldın sınıfta, kaldın sen diye. Sürekli böyle ağlıyormuş. Servis şoförü Adnan amca Arda'yı uyandırmış ve şöyle demiş. Arda, akşam korku filmi mi izledin? Demiş. Arda yok ve Adnan amca hemen anlatmaya başlamış. Adnan amca şöyle demiş. Sen nasıl soracağını bilememişsin ki demiş. Hemen az Arda'ya nasıl söyleyeceğini söylemiş. Şöyle, bana çocukluğunda yaşadığın bir anıyı anlatır mısın diye sor demiş. Arda, bu işe yarar mı Adnan amca demiş. Adnan amca gülümseyerek tabii ki de işe yarar demiş. Ve Arda proje ödevinden yüz almış.